Lübnan'da İsrail ile Hizbullah arasındaki çatışmalar sona erdi. Yine 27 Kasım'da yapılan bir anlaşma, uzlaşma sonucunda Hizbullah'ın Güney Lübnan'dan 60 gün içinde çekilmesi ve bu bölgelere Lübnan ordusunun yerleştirilmesi ile ilgili süreçle başlamış oldu. Şu anda Lübnan ordusunun Güney Lübnan'a yerleştirilmesi ile ilgili çalışmalar devam ediyor. Yine Hizbullah'ın bu bölgeden çekilmesiyle ilgili süreçte sürüyor. Ancak diğer taraftan birkaç aylığına da olsa devam eden savaş hali Lübnan'ın Güney Lübnan'da, Baalbek'te hatta Beyrut'un bazı bölgelerinde çok büyük yıkıma sebep oldu. On binlerce, yüz binlerce insanın evi yıkıldı, iş yeri yıkıldı. Bu insanların yeniden köylerine, evlerine, kasabalarına dönebilmeleri için tamirat işlemlerinin, yeniden imar işlemlerinin başlaması gerekiyor. Ancak Lübnan hükümeti içinde bulunduğu ekonomik kriz sebebiyle bu insanların ihtiyaçlarını, maddi ihtiyaçlarını karşılayacak durumda değil gibi görünüyor. Buna da Lübnan hükümeti bir çözüm bulmaya çalışıyor şu anda. Diğer taraftan Lübnan'ın yanı başındaki komşu ülke Suriye'deki gelişmeleri de yakından izliyor Lübnan. Yine Lübnan'ın önde gelen siyasetçilerinden Dürzi lider Velid Canpolat dün Şam'daydı. El Şara'yla görüştü Velid Canpolat. Önümüzdeki günlerde Lübnan ile Şam arasındaki ilişkilerin daha da yakınlaşması ve ziyaretlerin yoğunlaşması da bekleniyor.